Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Builders of Egypt oyununa bakıyoruz. Yani Mısır'ın yapanlar, işte Mısır'ın inşaatçıları, artık ne diye çevirirsen çevir. Anladın sen onu. Oyun Playway'in oyunu. Playway'in oyunları biliyorsunuz, her zaman söylüyorum. Seviyoruz. Arkada da çok güzel bir Mısır müziği. Oyun bir strateji, şehir kurma. Canlı yayında birazcık oynadık. Ben beğendim açıkçası. Size de birkaç bölüm çekmek istedim. Oğlum bunun sesini kısıyorum kısıyorum, bu çok, ben anlamadım ya. Hey Allah'ım. Müzik sesini kısıyorum. Müzik sesiyle alakası yok bak. Çok ilginç. Neyse. Oyun dediğim gibi bir şehir kurma oyunu. Tropico'ya biraz benziyor ama ben beğendim. Oyun Türkçe bu arada ve erken erişimde, bunu da unutmayın. Bir hikayesi var. Yeni hikaye diyerek başlayacağız. Gördüğünüz gibi burada çeşitli görevler veriyor bize. Bu görevleri tamamladıkça buralar açılıyor. Hemen ilk görevden başlıyoruz. Oyunu ilk önce birazcık anlatacak. Burayı canlı yayında falan okumuştuk. Mısır'dan bahsediyor. Çok güzel aslında. Ama okusanız okusanız 10 numara. Çok güzel şeylerden bahsediyor. Ben Mısır'ı çok severim arkadaşlar bu arada. O detayı da vereyim de. Mısır benim en çok görmek istediğim yerlerden bir tanesi. Piramitler falan filan acayip ilgimi çeker. Şimdi bu bölümü yapmamız için arkadaşlar 12.500 tane ekmek toplamamız, 5000 tane tuğla ihraç etmemiz, 2500 tane çanak çömlek yapmamız ve toplamda 200 nüfuza ulaşmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi tahminimce Nil Nehri'nin kıyısında bir bölgedeyiz. Bize temel bilgilerden bahsediyor, burada anlatıyor. Yıl milattan önce 3029. İnanılmaz. İnanılmaz. Eğitim. Eğitim. İşte diyor ki bir para birimin yok. Onun yerine ekmek ve bira. Para birimi yok abi. Her şeyi yaparken ekmek ve bira. Yani bir ev yapacaksın. Onun karşılığı atıyorum 50 ekmek. Öyle düşünün. Şimdi diyor ki buradan bir yol yap. Şehrini kurmaya başla. Hemen şuradan çat yolumuzu bir çekelim abi. Şuradan yolumuzu çekelim ama ses tabii ki bu sefer ses iptal oldu abi. Ana ses ha. Aç şöyle.
Şuradan yollarımızı çekelim. Abi oyunun görselleri falan çok tatlı. Hani ben hakikaten çok beğendim. Ya umarım siz de beğenirsiniz. Ben birkaç bölüm buna çekmek istiyorum açıkçası. Biz biliyorsunuz böyle oyunları seviyoruz abiciğim. Evet, diyor ki artık ev yapmamız lazım. İnsanlar gelecek. Ev yapacağız. Ev. Evin şeyini gördünüz işte, 15 ekmek. Bir evin karşılığı. <laughs> Evlere bakın. Allah, yapamıyoruz orayı. Allah. Evet abi görüyorsun. Evlerimiz bu. Evler oğlum milattan önce 3000 yılı. Olay mı? Olay mı? Bu şekilde yerleştirilen binalar yeterince memnuniyeti, bunları da anlatacağım size. Yeterince memnuniyeti sağladığınız zaman arkadaşlar ev ikinci seviyeye geçiyor. Bakın ev seviyesi 1. Evin 10 seviyesi var, 10. Bir sonraki seviyeye geçmesi için ne diyor bak, kuyuya erişim istiyor. Tamam, istediğim zaman bir binayı yıkabilirim. Burada bana nasıl yıkacağımı gösteriyor. Şöyle gösteriyor. Peki şimdi halkını yangından koruman gerekiyor diyor. Buraya diyor bir tane itfaiye istasyonu yapacaksın diyor. R ile şeklini şüklünü değiştiriyoruz abicim. Ahan da. Ahan da görüyorsunuz. <laughs> Bizim itfaiye istasyonumuz. Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. Evi seçerek diyor evin ne sıkıntısı var, neyi var, ne şeyi var görebilirsin diyor. Bak yangın riskimiz yok. Çökme riskimiz şu an yok. Hastalık riski bunlar falan filan. Bunlar ileride kırmızı olunca onlara artık yangın kapsamıyor. Kapsamıyordur bak mesela etrafı yeşil ya. Bu yeşilin içinde olduğu zaman yangın riski olmuyor abiciğim. Şimdi diyor ki ev yükseltme. Bir tane kuyu yap diyor ki evlerin yükselsin. Aynen babacım. Kuyu da öyle her yere yapamıyorsun. Suya yakın yerlere yapman lazım. Kuyuya erişim. Sıkıntı yok. Şimdi diyor ki üretim zinciri. Buraya bir kil ocağı yap. Bak. Öncelikle kil ocağı yapıyoruz. Kilden tuğla yapacağız. Çanak çömlek yapacağız. Yani birçok şeyimizi kilden yapacağız abi. Bakın burası da kil ocağı. Şu an tabii hiç kimse yok. Birazdan oyun başlayınca şeyler gelecek. Bak evde kimse oturmadığı için öyle bir sıkıntımız var. Öncelikle şehri kurdurtuyor bize.
Üretim zinciri tamam, sıkıntı yok. Buraya abi stokları, yani üretilmiş malları stoklamamız için buraya bir stok sahası yap diyor. Yani buradan çıkartılan kil burada toplanacak. Şuna da basalım. Bak burada gözüküyor. Nelerin depolanabileceği gözüküyor. Tahıl, tuğla, çanak, çömlek. İstersen abi 4800 buraya doldurabiliyorsun. Hepsini topla diyorsun. İstersen artık diyorsun ki alma, depolama diyorsun. İstersen anında satış yap diyorsun. Hani depoya gel diyen satılsın. Toplamak dediği nedir? Yani şu şeye kadar topla, ondan sonrasını toplama diyebiliyorsun galiba. Veya şuna kadar sat. Yani 4800'e kadar mesela bunu 1000 yapıyorsun. 1000'e kadar sat. Yani 1000'den aşağı inmeyecek, 1000'e kadar 1000'den fazlasını satacak diye tahmin ediyorum abi. Şimdi buraya hemen bir tane tuğlacı inşa edelim. Tuğlacı. Aynen baba. Şimdi buradan killer gelecek buraya, tuğla olacak. Çalışan var mı? Görüyorum ben burada bir kişi. Tuğlacı. Aa bak millet gelmiş. Ya, aa bak level 2 olmuş. Gördünüz mü? Ev seviyesi 2 oluyor. Niye? Çünkü kuyuya yakın. Şimdi diyor ki tek bir yiyecek türüne erişim. Bir tane yiyecek türüne de erişimi sağladığı zaman 3 level olacak. Yiyeceğe ihtiyacı olduğu için abi buraya bir balıkçı iskelesi. Uuu. Ambar. Şimdi yiyecekleri de tahıl ambarında saklıyoruz arkadaşlar. Sonra diyor ki ambarda toplanan yiyecekler de insanlara çarşıda satılacak. Şöyle koyalım. Anında bu. Mantık bu. Burada üretilen şeyler ambara gelecek. Ambardan da pazarlarda satılacak. Şimdi bunlar da 3 seviye olması lazım abi. Şöyle tıklıyorum. Bak pazar nerelere etki ediyor görüyorsunuz. Böyle bir alana pazar etki ediyor. Bölge haritasını tıklayın diyor. Burada arkadaşlar diğer köylerle satış, ticaret yapabiliyorsunuz. Bayağı büyük harita var aslında. Tahminimce bu Nil Nehri ya. Valla Nil Nehri diye tahmin ediyorum. Aa, Türkiye'ye bak, Antalya'lar. Anam. Kendi memleketimi gördüm lan. Şurası Kıbrıs. Bura İzmir tarafları. Valla ama şu göl ne? Antalya'da böyle bir göl yok. Bu arada. <laughs> Aynen bura Mısır ya. Direkt karşısı. Aynen babacım. Şimdi diyor ki seçilen köylerle abi ticaret yapabiliyorsun. Ne diyor abi? Yerleşkelere sağ tıkla. Bu benim mi? Burası benim olabilir.
Aa, bunlar kim lan? Hah, Abidos. Abidos'tan ticaret rotası oluşturuyoruz arkadaşlar. 200 ekmek karşılığında. Yani Abidos'tan artık bize şey gelecek. Tüccar gelecek. Ticaret yolumuz Abidos'la açıldı. Bak ne diyor? Bilmiyorum. Şimdi burası bizim köyümüz. İnep Hedij köyü bizim. Abidos az önceki bizim köy. Ticaret yolu açtığımız köy. Yani buralara artık ürün alıp satabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi. Tamam. Ne yapmamı istiyor abi? Brick. Brick. Brick dedi de tuğla. Tuğla satabiliriz artık. Abidos. Şundan geliyoruz abicim. İhracat diyoruz. Aynen. Artık tuğlayı ihraç edebiliriz Abidos'a. Buraya da değişik köylere ekledikçe o köyler gelip benden ihracat dediğim şeylerden alacaklar diye tahmin ediyorum. Ne diyor? Kazanma şartları. Tamam, ekmek, tuğla falan filan yapacağız. Az önce size saydığım mevzular. Tekrar köyümüze dönelim abi. Köyümüzde üretim başladı. Bak insanlar, Allah'ım ya Rabbim ya. İneni. İneni. Kil taşıyor, kil. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kil taşıyor. Tamam, artık oyunun kontrolünü bize verdi. Bize verdi. Biz birazcık birazcık buraları geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Saman gerekiyor. Bakın tuğla yapmak için saman gerekiyor. Sadece kille olmuyor tuğla. Burada ne lazım? Ha, işçi yok burada. İşçi yok. Tamam. Şimdi şeyi, yerleşim yerlerini denize yakın yerlere yapmam lazım ki oralara kuyu koyabileyim. Şuradan şuraya ben bir yol çeksem. Şuraya ben bir yol çekeyim hacı. Aynen, şuraya ben bir yol çekeyim. Hemen şuralara, şuraya ev çakayım hacı. Aynen. Buralara ev çakalım. Tamam. Kuyumuz var zaten burada. O her yere etki edecek. Burada pazarımız da var. Şimdi.
Geldik abi yiyecek üretimine. Çiftlik yapmam gerekiyor ve çiftlikleri buraya koymam gerekiyor. Her yere çiftlik koyamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle köyüme yakın bir yere başlayayım ben koymaya. Neresi olsun? Başı şöyle olsun. Şöyle yapalım hacı. 4 tane çiftlik koydum. Tabii ki bunun yolu şart. Yol olmadan olmaz. Hoppa. Evet abicim. Ya şu müzikleri açayım ya. Arkada çok güzel müzik var çünkü. Arkada şöyle bir müzik olsun. Şimdi insanlar gelmeye başlayacak. Buradan hızlı hızlandırabiliyorum. Bakalım. Bakalım. Şimdi. Bunlar yiyeceğe ulaştığı zaman bunlar 3 seviye olacak. Ücret ödendi. 180 ekmek. Neyin ücreti lan o? Bunlar burada daha üretim yapamıyorlar. Değişik değişik hareketler yapıyorlar ama onlar daha üretim yapamıyor ya. Çünkü saman yok. Bak buraya killer birikiyor. Ha geldi. Geldi. Satın almak istenilenler. Reis. Ekmek karşılığı. Tamam al ya. Alabiliyorsan al reis. Malları beklemek. <laughs> Malları bekliyor şu an. Bakalım alacak mı? Kil. Ama killer bana lazım çünkü şu an. Şu an bana lazım olduğu için alamaz muhtemelen. Uuu, ekim biçim başladı. Ekim biçim başladı. Güzel. Güzel. %100 olunca tamamlanmış olacak. Hop. Bak aldı gidiyor. Aldı gidiyor. Burada şimdi ne var? Ne götürüyor bu biliyor musunuz? Bu yemek götürüyor. Yemek götürüyor. Bak. Uf, arabalar çıktı. Oğlum buradan var ya piramitlere kadar gidecek miyiz acaba ya? Çok merak ediyorum. Balıkçımız. Bak buradan. Aa su geldi la. Su bastı la. Ha bunlar böyle mi suluyor? Acaba tarlaları. Aha. Su bastı la. Tamam. Ananı satayım. Evler 3 seviye olmuş. Woo! Kerpiç ya. Tam mısır evi ya. Tam mısır evi değil mi? Bu niye yükselmedi?
Bunun başı kel mi? Pazara ulaşamıyor mu lan acaba bu? Pazara ulaşır ya. Ulaşıyor oğlum işte. Tamam tamam, yükselir. Yükselir. Arkadaşlar, tahminimce ileride oyun çok daha büyüyecek. Çarşı yaptık, stok sahası yaptık. Değil mi? Stok sahamız var. Yapmadığım ne var diye bakıyorum. Su kuyum falan filan var. Çömlekçi yapabilirim bak. Çömlekçim yok. Şuraya bir de çömlekçi yapabilirim. Aynen baba. Woo! Aşama. Köy olduk lan. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Peki yeni şeyler açıldı mı? Bunlar ne abi? Meydan ve dekoratif palmiye. Değişik şeyler var. Yeni şeyler gelmiş mi? Hah, mabet. Bir dakika. Şimdi bunlar bak, tapınağa erişim abi. Tapınağa erişim. Bunlar tapınak istiyor artık. 4 seviye olmak için mabet gerekiyor. Ah, şuraya bir yere mabede oturtabileydik iyiydi ya. Etki alanını görüyorsunuz. Aslında buraya yapsam bunlar dışarıda kalıyor. Şu evi yıkacağım ya. Şu evi yıkacağım ya. Çok üzgünüm ya gerçekten. Ama buraya bir mabet dikmem lazım. Gerçekten üzgünüm. Buraya bir mabet yapmam lazım reis. Of be. Tapınağa bak. Ulan kapısını yanlış yere koyduk ya, iyi mi? <laughs> Ne diyor gelen insanlar? Şehre insanlar geliyorlar. Allah, tamam. Tamam. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Yukarıda nüfuzumuz var. Görüyorsunuz. Allah. 96 kişiyiz. Abi hiç müsait işçim yok. O yüzden ne yapmam lazım abicim? Benim ev çakmam lazım buraya. Buraya bizim ev çakmamız lazım. Aynen, oraya da bir tane kuyu koyarım. Aynen reis. İnsanlarımız gelsin. Kuyu kuyu. Kuyu neredeydi ya? Hah. Hah, kuyuyu buraya koyabiliyorum. Çok güzel abi. Gördüğünüz gibi her yere koyamıyorsunuz. Peki. Geldi. Reis, daha senlik bir şey yok be. Vallahi yok.
Sana ne ihtiyaç var oğlum? Yiyecek türüne ihtiyaç var. Tamam, bunlar level atlar ya. Bunların da tapınağa erişimi var. Bunlar da zamanla level atlar diye düşünüyorum. Okey. Bu neydi abi? Tahıl ambarımız. Yalnız ambarlarımız boş mu? Bak tahıl geliyor ama. Tahıl balık geliyor abi. Ondan sonra hop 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 direkt gidiyor. Bak. Ha, pazara geliyor. Pazardan satılıyor. Tabii canım. Mantık olarak. Yalnız sanki biraz yavaş gibi ya. Sanki bir tık yavaş gibi. Oğlum gene suluyorlar. Dur dur. Buraya bir yere daha yapabilirim ya ben. Ama yol ihtiyacı var. Yol. Buradan yol geçiremiyorduk sanki. Hepsini yaptım anasını satayım ya. Hepsini yaptım. Satarız anasını satayım. Buraya yol. Bak oraya kadar gelmiyor yol. Sıkıntı işte. Bir tane daha balıkçı yapayım. Oğlum ekmeğim bitti. Başka balıkçı nereye yapabiliyorum? Vay arkadaş, öyle her yere de balıkçı yapamıyorum. Ha, level atladılar. Siz de atlayın lan. Müsait işçi. Bu neymiş? Bu ne oldu belli değil. Balık var evde. Bekleyeceğiz, yükselecek ya. Önce üretim arkadaşlar. Önce üretim. Üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Bak buradan kili çıkarıyor. Hop çıkarttı. Güzel. Siz tuğla yapmaya başladınız mı? Neden saman yok? Çanak çömleğe. Çanak çömlek yapılmaya başlandı bu arada. Hadi bakayım. 124 kişi olduk lan. Güzel güzel. Güzel. Öyle büyüyoruz ya. Tapınak. İtfaiye mitfaiye. Okey. Hızlan bakalım ne olacak.
Bu kim lan? Ha. Kardeşim kusura bakma. Önce açık kendim gelişeceğim. Oha. Siz hayırdır lan? Nereye gidiyorsunuz? Ha, tahıl çıktı. Tahıl çıktı. Bağırıyorlar. 402 ekmek ücret ödendi diyor. Ne ücret ulan? Aha, su çekiyorlar. Okey. Ne? Aa, boş gibi dönüyorlar. Nohut, marul, et, balık. Nohut, marul mu? Balık geldi. Balık gelince şuraya dolduruyorlar. Ana ne güzel la. 4 seviye oldunuz mu? Niye olmuyorsunuz ya? Tapınak yaptık ya. Tapının kardeşim. Çanak çömleğini güzel koymuşlar. Ane. Tuğla. Oğlum buraya niye hiç şey gelmiyor ya? Saman gelmiyor. Arkadaşlar buraya saman, çanak çömlek falan filan satılıyor mu ya? Tapınıyor musunuz? Tapınıyor musunuz? Muhabbet yaptık buraya. Çalışmayı kes, kapat. Uyarı yok. Ben bunu anlamadım. Burada niye tapınmıyorlar? Tapının lan. Allah Allah. Görev tanımı. Bak ekmek üretmişiz. 12.500 ekmek top. Aa! 12.500 ekmek biriktireceğiz. Tuğla ihraç edeceğiz. Çanak çömlek yaparız. Sıkıntı yok. İnsanı da toplarız da. Azıcık zor iş. Azıcık zor iş abi. Çanak çömleği al lan. Al. Bir dakika. Çanak çömleğimizi satarız ya. Firuze. İhraç edelim abi şöyle. Aynen. Başka neyimizi ihraç edebiliriz? Kil ihraç edebiliriz. Kil.
Tamam. İhraç edelim abi çanağı çömleğe. Alsın adam gitsin. Yoksa yani sıçacağız, az sıçacağız gibi. Bak ekmek bitti. Ha, mallar satın alındı bak. İşte bu. Kil almış adam ya. 700 tane kil lazımmış. Aldı 600'ünü. Böyle para kazanacağız demek ki. Ama bir de sen tuğla istiyorsun. Benim tuğlam niye üretilmiyor ben onu anlamadım. Yani benim buradan niye şey çıkmıyor? Oğlum! Saman almadın mı sen şu an? Hayır. Bak burada ben görüyorum iki tane saman var. Ama almaya gelecek adam mı yok? Su baskını oluyor da hepsi çöp mü oluyor? Dur çözeceğim. Bak. Gördün mü? Oğlum su basıyor ya. Su basıyor. Aa. Bu su basması acaba anlamadım. Neden dolayı su basıyor? Neden şey oluyor anlamış değilim şu an. Saman o yüzden üretilmiyor ya. Tekrar izleyelim abi. Ekiyor. Büyüyor. Büyüyor. Acaba mevsimden dolayı mı? Evet. Şeyi çıkarttı. Tahılı çıkarttı. Tahılını gönderiyor şu an. Tahılı gönderiyor. Hadi. Olan 414 ücret ödendi diyor. Allah. Ya bak gene su geldi. Ya tam saman almaya geliyorlar, su geliyor ya. Bu neymiş ya? Ekmeğimiz kalmadı. Sıçtık. Sıçtık hadi bakalım. O zaman abi biz farklı köylere bir 200 ekmek istiyor değil mi? Farklı köylerle şey yapmak için 200 ekmek istiyor. Benim köyüm hangisi ya? Abidos. Abidos'la anlaşma yaptık zaten.
Buralara da ulaşamıyoruz herhalde. Buralara da ulaşamıyoruz. Peki. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Gelelim bölümümüzün sonuna. Ya umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı lütfen aşağıya belirtin. Devam edelim mi etmeyelim mi? Şu su basma mevzusunu çözemedim. Neden öyle oluyor? Çok anlamadım yani. Ama bize acil saman lazım. Ekmeğimiz de bitti. İnsanlarımız acundan ölecek. Burada insanlar tapınmıyor. Bunu da çözemedim. Buraya bir... Ananı satayım, ne oluyor? Mallar satın alındı diyor da. Hocam çok güzel çanak çömleğim var ama alsana ya. Kil alıyor. Geliyor geliyor kil alıyor. Ya buraya neden şey gelmiyor? Gerçekten çözemedim. Bak gene su altına gitti. Bak bunlar samanları almaya geliyorlar. Yetişemiyorlar ya. Bana öyle geliyor. Ne ihtiyacı var mı? Kuyuya erişim yok bunun. Ay canım benim. Hemen sana bir kuyu. Aa bir dakika. Kaç para la bir kuyu? Bir kuyu kaç para? 50 ekmek. Yapamıyorum ki oğlum kuyu. Bak her yere yapılmıyor işte kuyu. Sıkıntı neyse. Sıkıntı yok. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Birkaç bölüm daha çekelim istiyorum. Bakalım piramit falan yapabilecek miyiz yani? Onu merak ediyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.